Venezuela 7 Ekim'de yapılacak devlet başkanlığı seçimlerine hazırlanıyor. Uzun süredir kanserle mücadele eden Venezuela Devlet Başkanı Hugo Chavez, sağlık sorunlarına rağmen meydanlarda seçmenleriyle buluştu. Seçim kampanyasına pazar günü başlayan Chavez 3. dönemde başkan olmak için yarışıyor. "Bizden bu kadar nefret eden, kendi adaylarını belirleyen burjuvaziye sesleniyorum. Sizi 7 Ekim'de yeneceğiz." Seçimlerde Chavez'in karşısına çıkan iddialı isimlerden biri Henrique Capriles. 39 yaşındaki politikacı seçimlere 30'dan fazla partinin oluşturduğu koalisyonun temsilcisi olarak katılacak.
Hoy arranca una campaña, pero yo pienso que esto es mucho más que una campaña.
Bugün kampanya başlıyor. Ancak bu kampanyaya başlamaktan daha öte bir şey.
Esto es la decisión
Bu 7 Ekim'de belirlenecek Venezuela'nın geleceğiyle ilgili kararın başlangıcıdır.
Venezuela, de todos los venezolanos.
Devlet başkanlığına aday olmak için geçen hafta Miranda Valiliği görevinden ayrılan Capriles, Chavez'in solcu siyasi görüşlerini eleştirip dengeli sosyal program izleyeceği mesajı veriyor.
Estos espacios comienzan.